Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir pet projesinden bahsedeceğim. Bu proje Pulse Chain dediğimiz bir ekosistem üzerinde Launchpad platformu olacak. Burada bazı ayrıntılar var. İsterseniz ilk önce bir Türkçe çeviri yaparak sizlerle okuyalım. Bunun dışında nasıl satışa katılacağımızı anlatacağım kısa ve öz bir şekilde. Şimdi şuraya tıkladığımızda şurada Provide'da faydalarından bahsediyor. Kısaca açıklayacağım. Tabii ki de hızlı bir şekilde çalışmıyor bilgisayarımız. Şu an bekliyoruz. Neden böyle yaptı? Çünkü ben bütün gücü OBS'ye vermiştim. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşıyoruz anladığım kadarıyla. Kısaca arkadaşlar burada şunu söylüyor. Zero enflasyon diyor. Enflasyon yok diyor. Full diyor deflasyonist bir ekosistemden bahsediyor. 4 kat daha hızlı bir şu anki sistemden daha hızlı diyor. Proof of Stake özelliği var diyor. Validatörler var diyor. Onaylayıcılar var diyor. Miningçiler yok diyor. Ucuz diyor network fee'si, hızlı transaction, daha iyi bir fee ücreti, Ethereum fork'u diyor. Burning Ethereum fork'u diyor. Bundan bahsediyor. Bir Pulse Chain varmış. Burada ünlü birisi varmış, Richard Hearton. Dünya çapında Pulse Chain'den bahsediyor. Bu önemli bir proje olacağını düşünüyorum. Çok yerde gördüm ve çok fazla platformda da aynı anda satışı gerçekleşecek. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman e-mail adresimizi buraya yazıyoruz. Sırasıyla BSCpad adresi ve buralarda Tronpad'lerde ya işte hangisinde ekosistemde siz token kilitliyorsanız buna katılabilirsiniz. Ancak buralara katılabilmek çok çok zor. En azından bizim önümüzde de bir community dedikleri topluluk olarak bir whitelist sunuyorlar bize. Biz buraya formumuzu doldurarak bir whitelist'e katılıyoruz arkadaşlar. Daha sonra mesela BSCpad diyor buraya. Buraya tıkladığım zaman ben buraya bunu yapıştırıyorum. BSCpad adresi falan filan diye, tamam mı? Bunları da yapıştırıyorum buraya. Velas Pad adresimi buraya gönderiyorum bunları. Şimdi neden bunu bu şekilde gönderdim? Bizden istedikleri şu tarz görevler var. Bu görevleri sizle birlikte yapmama gerek yok. Kısaca anlatacağım. Neden bizim BSCpad, adapad ya da ETHPad'de bu tokeni almamız çok zor? Çünkü bunun sebebi arkadaşlar, Adapad'de mesela tier'lar falan var. Girdiğimiz zaman göreceksiniz. Şu an açılıyor mu bilmiyorum. Şu ya da BSC Pet'e bakalım. Ya da en kötü işte burada aşağı indiğimiz zaman tier'ları göreceksiniz, bölümleri. Ondan sonra bunlarda en az 1000 kitlemek, 2500 adet, 5000 adet falan gibi kitlemek gerekiyor. Mesela Adapad'de 25.000 adet kitlemek gerekiyor en azından, diğerinde 50.000 adet kitlemek gerekiyor. Şu anki fiyatına bakarsanız anlayacaksınız neden bunun çok zor olduğunu. Yani 25.000 dolar, 50.000 dolarlardan bahsediyoruz. Şunun fiyatına bakınca anlarsınız zaten.
Böyle bir durum var. Bu yüzden bizim bu projeden para kazanabilmemiz için en kolay özellik bu tarz bu formu doldurmak. Ben size formu göndereceğim. Formu bitirip eğer çıkarsa bil ki zenginsiniz. Bunu sadece takipte kalın çünkü 250x gibi beklentiler var. 250, 300 başka yerlere gelebilir aldığınız token. Eğer 100 dolarlık 50 dolarlık bir alım hakkı bile verse o parayla yarın bir gün araba alabilirsiniz. Bunu düşünmeyin. Yani mutlaka yapın. Bundan dolayı mutlaka katılmanızı öneriyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum. Ben aşağı linki bırakacağım. Siz de bu linki buraya doldurduktan sonra bu sayfaları beğenip takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.